Buyur dayı.
Ne bizim paramız vardı, sen niye vermedin bizim paramızı?
Para?
Bizim paramız vardı, niye vermediniz?
Ya kumbarayı bozduramadık ya.
Kumbarayı bozduramadınız. Ama ben sana bir kumbara yapacağım, macerası yok.
Kumbarayı bozmadın, ne yapalım?
Ben sana o şekil kumbarayı göstereceğim. Sen bize parayı ver. Yani işini kurtar.
Bozabilir miyim?
Ha?
Kumbara bozabilir mi?
Getir buraya, ben bozarım, getir.
Valla.
Sen bize niye araya ediyorsun? Sen bize niye araya ediyorsun sen?
Alay mı ediyorsun?
Ha.
Ne diyormuşsun?
Benim kafamı bozma ha. Benim kafamı bozma, parayı getir lan. Tamam mı lan?
Kaç lira?
Ha?
Kaç lira? Kaç lira?
Kaç lira mı? 8 milyar.
Ne?
8 milyar.
Sen benim yarrağımı yedin mi?
O yarrağı senin götüne sokarım ha. Tamam.
Ben senin anayın amına koyayım.
Senin o ananın amına koyarım piçin oğlu. Seni sikerim ha yavşak. Anasını siktim yavşak. Senin o ananın zortirikini sikeceğim. Ananı zortirikini.
Bak hele, senin internette gördüm ha.
Yo, ben senin ananı götürüm oğlum.
Bak hele.
Ne oğlum, sen ne gibi ne adamsın lan sen?
Ne
Ne o çocuk balıcı. Ananı siktim seni. Senin o ananı siktim seni. Söyle.